İnşallah en kısa sürede bulurlar Ferit'i. Sağ ol kızım, sağ ol haber verdiğin için. Allah şimdi anne duyarsa deliye döner ya. Şimdi biz gözünü gece gece kıza söyle. Vallahi perişan olur ya. Ya niye söyleyeyim Hüseyin kızı akşam akşam? Ya ben de sana söylemem. Niye söylemiyorum bir şey akşam akşam? Yok bir şey kızım ya. Ya annenle sohbet ediyorduk öyle biz. Ha. Betül'ü aradım meşguldü. Seninle mi konuşuyordun? Yok canım. Ne, ne Betül'ü? Ee, halanlar aradı da babana onu anlatıyordum. Da, sen niye böyle giyindin, kuşandın bakalım akşam akşam? Gene nereye gidiyorsun? Anne konuyu değiştirme. Ne saklıyorsunuz siz? Ya, biz bir şey saklamıyoruz öyle. Halanla işte. Tamam siz saklayın ben öğrenirim. Yavrum sakın Betül'ü arama. Ne olursun gece gece rahatsız etme kızı. Anne. Anne. Betül. Bir şey olmuş anlat. Abi, iyi misin anne? Anne. Bir şey oldu. Feride bir şey oldu. Anne, Feride bir şey oldu. Bir şey yaptılar Yok. Feride. Bir şey yaptılar. Yok. Bir şey yaptılar Feride. Bir şey yaptılar. Yok. Bir şey yaptılar Feride. Şey şey Feride. Allah'ım ben ne yapacağım? Ben yaşayamam olsun baba, baba. Bir şey yapın. Bir şey yaptılar Feride ya ben onsuz yaşayamam. Baba, baba ben izin vermeyeceğim. Ferit'in ölmesine izin vermeyeceğim. Yaman. Hande'ye söylemek zorunda kaldım. Çok kötü oldu. Hem ben saklasam da zaten yarın öğrenirdi o. Hadi Betül'e Ya ömüyoruz. ne yapıyorsun ya? ya sen hadi. ne olacaksın? Sen ne kalsaydın? Ararım ben seni hadi. Hadi. Birader, hanımefendiyi gideceği yere bırakıyorsun tamam mı? Hadi. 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 Kızım dur! Dur Allah aşkına dur! Ne Karışmayın ikiniz de! Gece gece nereye gideceksin? Hüseyin yalnız bırakma kızı. Tamam. Sakın. Sakın baba. Bak bir peşimden geldiğini göreyim arabada. O arabayı uçuruma sürerim. Kendimi öldürürüm. Sakın. Ya. Ah, Rabbim. Rabbim bizim günahımız neydi de bizi evladımızla sıradın? Hüseyin, ben bitti mi Hüseyin? Neden? Neden artık sözümüzü geçiremiyoruz? Artık ah, kendi ben Hüseyin. Nerede lan benim kardeşim? Nerede lan? Ne yaptın oğlum Feride? Oğlum bak bir şey yaptıysan söyle. Nerede? Oğlum konuşsana. Yemin ediyorum gebertirim lan seni. Lan gebertirim lan seni. Lan abi. abi sen niye beni suçlayıp duruyorsun ya? Ben niye Ferit'e zarar vereyim? Ne sorun var abi benim? Lan bırak bu ayakları. Bu çocuk seni kardeşi bildi lan. Ama senin kardeşliğin neymiş? Şerefsizlikmiş, haysiyetsizlikmiş, hainlikmiş. Bir de tuttun. Kardeşimin evleneceği kıza yan gözle baktın öyle mi? Şerefsiz. Ha? Bilmiyor muydum zannediyordun? Bak Sinan abi. O elini incir eline. Bak. Abi bak. Bak. Bu konuyu başka bir zaman konuşuruz eğer istersen. Sen bize çatır çatır sorarsın. Biz de sana tek tek cevap veririz. Ama şimdi zamanı değil. Ferit'i bir sağ salim olalım. Ne zaman istersen konuşuruz, tamam mı? Ya bulamazsam kardeşimi! Ya bulamazsam! Bunu hiç düşündün mü lan? O zaman ne yapacaksın? Gidip mezar toprağını bağrına basacaksın? Mezar taşından mı af dileyeceksin? Şerefsiz! Yaktınız lan benim kardeşimi! El ele verdiniz ikiniz, ateşe attınız benim kardeşimi! Ya dönmezse? Ne yaparım lan ben? Benim tanıdığım Ferit besetmez, tamam mı? Yaşıyor. Sen daha kendi kardeşini tanıyamamışsın. Baba. Ha baba buralar mı? Tamam. Seninle görüşeceğiz. Bana bak. Baha mısın Nesin? bir şey olmasın da senin parmağın varsa eğer bu işle bir alakam varsa seni mahvederim. Mahvederim anladın mı? Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Allah'ım. Kalp Yarısı ATV'de.